Hünkârım, Valide Sultan Hazretleri geldiler. Gelsin. Aslanım, derhal izahat ver. Sen nasıl olur da benim kararlarımı çiğnersin? Daya Hatun'u görevine iade etmek de nereden çıktı? Hareme ne karışıyorsun? Ben öyle uygun gördüm. Zinhar uygun değil. Benim ket vudağımı. sen nasıl seçersin? Seçerim validem. İcap ederse seçerim. Bunu şahsıma, makamıma hakaret kabul ederim. İtibarımı da mı düşünmezsin? Kullarımın diline mi düşüreceksin beni? Bundan böyle kim dinler? Haremi nasıl yönetirim? Siz zaten haremi yönetemiyorsunuz validem. Yoksa ben böyle bir şey neden tevessül edeyim? Hürrem mi istedi bunu senden? Validem benim sabrımı zorlamayın. Neden her hadiseyi dönüp dolaştırıp Hürrem'e bağlıyorsunuz? Ben Daya Hatun'un elinde büyüdüm. Benim üzerimde emeği büyük. Saraydan bu şekilde gönderilmesine gönlüm razı olmadı. Ama beni ezip de geçmeye gönlün razı. İçin rahat. Zerre kadar hicap duymuyorsun öyle mi? Validem. Oldu olacak beni saraydan kov. Sürgüne yolla. Kurtulursun işte. Sonra Hürrem'e verirsin tüm yetkileri. O yönetir haremi. Vaka gayen de bu değil mi? Validen bu husumeti bitirin artık. Sizin husumetiniz ve öfkeniz sıhhatli düşünmenize mani oluyor. Hürrem benim karım. Evlatlarımın annesi. Ona yapılan hiçbir hakarete ve saygısızlığa tahammül etmem. Zira bu evvela benim irademe karşı gelmektir. Hiç kimse benim kararlarımı sorgulayamaz. Siz de herkes gibi bana itaat edeceksiniz. Allah'tan tek dileğim var. Tez zamanda canımı alsın. Alsın ki Hürrem'in seni nasıl mahvettiğini görmesin bu gözlerim. <laughs>